I'm telling you, there's only a few things that I've done consistently over the years in Herbalife.
Herbalife'da sürekli yaptığım birkaç şey var.
I've used the products, write that down.
Ürünleri hep kullandım. Yazın bunları.
I wore my button.
Rozetimi hep taktım.
We sell the product.
Biz ürün satıyoruz.
We recruit people into the company,
İnsanları şirkete dahil ediyoruz.
asking people if they would like this opportunity.
Onlara böyle bir fırsat isteyip istemediklerini soruyoruz.
If they'd like to make $300 a month, great.
Ayda 300 dolar mı kazanmak istiyorlar? Harika.
And treat them like gold.
Onlar gözünüzün nuru. Ona göre davranın.
Write that down.
Yazın bunları.
See, some people are just looking for the guy who's going to make millions.
Bazılarımız milyon dolar kazanmak isteyenlerin peşine düşüyor.
No, we don't need all, we only need a few people to make millions.
O kadar çok kazanan birkaç kişiye ihtiyacımız var.
We need a lot of people out there that are going to want to make $300 a month.
Ayda 300 dolar kazanmak isteyen bir sürü kişiye ihtiyacımız var.
And by the way, it is all your choice.
Tabii seçim sizin.
The products are the same for everybody here today.
Ürünler herkes için aynıdır.
The marketing plan's going to be the same for everybody today.
Pazarlama planı da öyle.
We don't make a different one for the boys than we do the girls, okay?
Kadınlara ayrı, erkeklere ayrı plan dağıtmıyoruz.
But if you want to make $500 here today, one of the great things is in Herbalife, you're going to get treated great.
Siz 500 dolar kazanmak istiyorsanız işte Herbalife'ın en müthiş özelliği, size de çok iyi davranacağız.